Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, saygılar, selamlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Gebze'deyiz. Gebze'de olduğumuz doğrudur. Bugün e, yükümüzü geldik, boşalttık. Şöyle Gebze'de böyle kenarda arabamızı da çektik, bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Ee, şimdi bazı işlerimize bazı yavşaklar, bazı hıyarlar, bazı ibneler çomak soktuğu için böyle e, sıkıntılar yaşıyoruz. Ama e, derviş dervişin arkasına sırrıyla geçer diye bir laf var. İlla ki birilerinin arkasına geçme zamanı bize de gelir. Buradan da e, bunu bildirmiş olalım, söyleyelim. Gören duyan arkadaşların da dikkatine. E, yani biz kimseye e, galleşlik, üçkağıtçılık, şerefsizlik düşünmediğimiz için bize e, hepsi yapılıyor. Tabii biz bunları göz ardı ediyoruz ama bir yere kadar olur. Bir yerden sonrası e, insanın yani hani gırtlağın üstüne çıkıyor ya. Gırtlağın üstüne çıktığı zaman artık ondan sonrasını o adam düşünsün. Gerisini e, biz düşünmüyoruz. Şu anda biz düşünüyoruz da. Hani gırtlağın üstüne çıkmaya az kaldı. Onun üstüne çıktığı zaman da e, gerisini o adam düşünecek. Yani bizim düşünecek daha bir şeyimiz kalmıyor. O yüzden de arkadaşlar buradan e, bunu da bildirmiş olalım o arkadaşlarımıza. O arkadaşlarımız da kendilerini biliyorlar. Geç adamım geç. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun tek başına sen? Sen o çuvalı nasıl taşıyorsun tek başına? Al bakayım. Adamım benim, koskoca adam. Görüyorsunuz adam çocuk ekmeğinin peşinde. Çalışıyor çocuk. Çocuk ekmeğinin peşinde. Çocuk ekmeğinin peşinde. Niye? Hakkıyla, şerefiyle herkes işinin gücünün peşinde oluyor. E biz de e, hakkımızı kimsenin işine bulaşmadan saygıyla, sevgiyle işimizin gücümüzün peşinde olalım diyoruz ama Herkes öyle değil tabii ki. Olsun. Her şeyin hayırlısı, her şeyin ee, güzeli, iyisi layık olana gitsin diyelim. Neyse ee, arkadaşlar şöyle yavaştan yavaştan buradan çıktım ben. Hem böyle gidelim hem de bugün malum kaldık burada. Aslında kalmıyorduk arkadaşlar. Kalmıyorduk. Ee, niye kaldık? Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi başka yerlere güvenince öbür işleri biz es geçtik. Öbür işleri de şimdi e, es geçtik derken birkaç tane arabamız vardı. Onlara verdik işin açığı arkadaşlar. Adamlar kalmasınlar dedik bari. Biz başka bir işimiz vardı. Onu bekledik. O işi de tuttular. Başka şerefsizlik eden kişilere okudular. Yani düşük fiyata giden arkadaşlarımız diyelim. Düşük fiyata giden arkadaşlarımız var ya bizim hani iki bin sekiz yüz liraya üç bin liraya gittiğimiz işe adamlar iki bin dört yüz liraya iki bin üç yüz liraya gidiyorlar. Bu işte arkadaşlar, bu işte haysiyeti, şerefi olmayan insanlar var. Zaten bu işin elden böyle ele ayağa düşmesinin sebebi de budur. Yani bu işin yapılacak durumu kalmadı. Bu işi yapmak için onlar gibi olacaksın, üçkağıtçılık yapacaksın, terbiyesizlik yapacaksın yani ama yani böyle birkaç tane çakalın yüzünden de biz kendimizi bozmayacağız. Biz kendimizi bozmayacağız ama gereken dersi de vereceğiz. Gereken dersi de vereceğiz. O yüzden arkadaşlar üç kuruş parayı vardı. Çok da fazla kırgınlık olmasın.
Evet arkadaşlar, ben yükümü boşalttım. Böyle sakin sakin kıyıdan kıyıdan gidiyorum. Geldim, bekledim. Hani kafama göre bir şey çıkarsa alı giderim diye. Ha, iş çıktı, çıkmadı değil. İş çıktı ama e, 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 hani nasıl işler çıktı? Adam mesela belirli okuduğu yerler var diyelim. Adam gitmemiş o işe, fiyat düştüğü için bize de okuyorlar. Adamın gitmediği işe ben niye gideyim? Adamın gitmediği işe ben niye gideyim arkadaşlar? Adam zaten o işe gidiyor. Bu işe niye gitmemiş adam? Fiyat düşmesin diye. Ben şimdi gidersem bu işe, öteki adam bana arkamdan küfür eder. Benim gitmediğim işe gittin diye. Ben mesela nasıl şimdi adamın hakkında söylüyorum yani. Hak ediyor çünkü. Biz de diğer arkadaşımızın ee, araba verdiği yere fiyat düşük olduğu için ben de gitmedim yani. Gitmemek gerekiyor ki bu işler düzelsin. Tabii biz gitmedik ama illaki giden olmuştur yani. Çünkü ee, adam parayı bol kazanacak ya, hemen bir tur daha atacak ya gidip. Bir tur daha atacak ya. Hani biz kazan, biz beceremiyor bu parayı kazanmasını, adam bizden daha iyi beceri kazanıyor yani. Uyanık yani. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Herkes rızkını yiyecek. Cenab-ı Allah herkesin rızkını verir. Ona öyle veriyor, bize böyle veriyor demek ki. Ama tabii ekmeğin, ekmek kavgası da edeceksin yani. Ekmeğini de savunacaksın arkadaşlar. Ekmeğini de savunmadığın zaman herkes işini baltalamaya çalışır. Biraz da dik duracaksın yani bazen. Eğilmeyeceksin.
Motorcu dayı öyle bir geliyorsun ki yola çıkıyoruz biz buradan. Arabanın altına girecek gibi geliyorsun. Ayağımızı gazdan çekiyor. Sen de yavaş diyorsun ya. Geçiyorsan geç, geçmiyorsan geçme. Yani ona göre biz de hareket edelim. Da hayat insana çok şeyi öğrediği de çok şeyi de öğrenemeden hayattan kopup gidiyorsun arkadaşlar. Yani biz yaşımız kırka geldi. Yemediğimiz kazık kalmadı. Yapmadığımız iş kalmadı. Hani affedersin derler ya, şey yapmadığın çok dibi kalmadı diye. Yani bunların hepsine her şeyden bir deneyim yaşadık diyelim. Adam diyor ya, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diye. Uy dayı aynı fişek gibi geliyen ya. Fişek gibi geliyen buradan doğru ya. Gözünü sevdiğimin dayıcığı. Hey Mercedeslere bak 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 bak. Kafa tokuşturuyorlar kafa. Kafa tokuşturuyorlar. Gözünü sevdiğim. Aktoros'a bak ya. on sekiz kırk üç Actros. Bizde kırk sekizi vardı ha, mega kabini. Bu V altı V sekizi vardı arkadaşlar bizde. V sekiz. Yakıtı çok olmasa güzel arabaydı. Konforu güzeldi, rahatlığı güzeldi. Böyle içi genişiydi. Tam arabacılık yapılacak araba yani. Bu kim la? Erhan mı la bu? Bakın arkadaş. Erhan kendine benzediğin mi la şu maviliği? Kafa göz aynı sana benziyor. Kilo da aynı seninle beraber.
Bu kırmızı da ne kadar yanay ya. Bu kırmızı da ne kadar yanay ya. Evet arkadaşlar, TikTok'a da sizleri bekliyorum yani. Bu TikTok'tan bana hiç destek olmadınız yani. Ayıp ettiniz, beni kaybettiniz uşaklar. Yapmayın şöyle ya. TikTok'u bin kişiyi geçmem lazımdı benim. Bana hiç destek olmadınız. Olmam bakalım. Muhammed Atar elli beş altmış bir TikTok adresi arkadaşlar. Instagram adresimiz Atar otuz üç elli üç. Buradan da desteğe devam. Gözünüzü seveyim ya. Niye böyle yapıyorsunuz siz ya? La ne oldu bu kırmızı? Kırmızıya bak ya. Ay gözünü sevdiğim. Doça bakın şimdi arkadaşlar. Doça doça. Bak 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 bak. Ha, adam öttürüp duruyor ya. Egzozu. Bak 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 bak. Voleye bak. Voleye. Kor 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 ettiriyor adamını. E de bu kırmızı niye yanıp duruyor? Yeşile niye dönmedi bu hala? on beş dakika oldu ya. Ule de gidi de. E kardeşim adam direkt geçiyor. Sen dönüyorsun. Adama vuracaktın az daha. Bir de kızar dursun sen şimdi kendi kendine. Eee, sen yarın mu yapıyorsun, adam direkt karşıya geçiyor. Bak şimdi kolacının da durduğu yere bak ya. Kolacının da durduğu yere bak ya. Ey anam. Ey kapıyı açıyorsun, ne yapıyorsun sen ya? Açarsın kapıyı da ondan sonra kapın benimle beraber gelir. Ondan sonra da dersin ki adam kapımı vurdu geçti. Biz oluruk suçlu. Gözünü seveyim yapma şöyle şeyler. M S M kasap restoran. Ya şu yolu burayı çok dar yapmışlar ya. Bu kadar dar olmaması lazımdı ama alan dar arkadaşlar. Adamlar da haklı. Yandan da yol. Ama burayı öyle yapacağını madem üstten yol vereydiniz komple burayı komple şey yapaydınız. Alt geçitli geniş yapaydınız ya. Yandan yol vereceğinizi. Daha iyi olurdu bence.
Buranın da sıkıntısı bura arkadaşlar. Bakın şurası çok dar. Şimdi karşıdan gelenler şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bu arabalar, ha bunlara yol vermesen burada sıkışacağız ileride. Bunlara orada yol vermesek sıkışacağız. Gelirler arabanın altına girerler. Bu da bize şimdi bu öncelik bende derse, ben öncelik bende dersem normalde e, yeşil yanıyor bize. Devam etsek ederiz. Ama tabi orada sıkışırız arkadaşlar. Birbirimizi ezerik. Birbirimizi çiğnerik. Bence birimizden birisi oradan, şimdi ben tek arabaydım. Onlar beş altı arabaydılar arkadaşlar. Onlara yol vermek durumunda kaldık. Malum. Yol vermesek ayıp olur. Ha, burası sıkıştı gene. Aa, bura gene sıkıştı arkadaşlar. Tam servis saatine denk geldik biz de buraya. Hey, buraya baksana. Hiç iyi olmadı. Burası hiç iyi olmadı hiç. Geç usta geç, arabanın arkası takılmasın size şimdi. Gelmiş arabanın sıfırına girmiş, döneceğim buradan takılacak arkaya.
Burası niye böyle kalabalık bu saatte ya? Bu kadar. Tamam saat dört. Servis saati de. Servis ile alakası yok buranın. Şu anda. Hamsi değil, bir şeyler değil. Lan öyle bir saate denk geldik ki ya. Öyle bir saate denk geldik ki. Keşke yarım saat daha bekleyeydik ya. Allah Allah.
Adam kaldırımdan, hendekten, hündekten çıkıyor ya. Hiç. Yeter ki gireyim ben oraya. Yeter ki ben adamın önüne gireyim diye. En iyisi bu bak. Tıkırık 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 gidiyor. Tıkırık tıkırık tıkırık. Abi niye yapacaksın be ya? Allah oralarda yerde bulamayık biz şimdi. Bir saat sonra geleydik ya. Bir saat önce geleydik ya. Buralarda her yerde dolu. Buralarda zor dururuz biz ama. Dur bakalım hayırlısı.
Kardeş! Tam arabanın arkasına durdun bak, geri geleyim gözünü seveyim ya.